Asırlara direnen mesleklerden biri de terzilik. Peki terzilik mesleği nasıl bir meslek ve günümüzdeki terziler neler yapıyor? Konuyla ilgili mikrofonumuzu hemen yanımızda bulunan ustamıza uzatıyoruz. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz efendim.
Hoş gördük. İsminizi alabilir miyiz?
İsmim Yusuf. 30-32 senedir bu meslekle uğraşıyorum. Diyarbakır Sur'da, Çarşı Şevti'de bizim tabirimizle bu mesleği icra ediyorum. Güncel olarak terziliğin nasıl olduğunu soracak olursanız, şu an müşterilerimiz çok seçici. Mesela bir ortamda oturduğumda biri bana dese ki ya siz ne meslek yapıyorsunuz? Diyorum ben terziyim. Diyor terzilik yapan var mıdır? Ha şu şekil mesela tadilat olarak sadece kendini gösteren terziler vardır. Bizdeki kişiye özel dikim olduğundan dolayı iki çeşit müşteri vardır. Ya kendini seven vücuduna göre diktirir ya da çok şişmandır ya da çok zayıftır. Hazırda bulamıyordur. Yine bizde olmak zorundayız. Şimdi geçmişten eskiden buradaki insanlar şagırt derdi. Şagırtlıktan başlamak gerekiyor. Şagırtlık yani çıraklıktan başlamak gerekiyor. Öncelikle bir hafta parmağımızı bağlardılar iğneyi çekebilmek için. Şimdi dersiniz ya işte herkes yapabilir mi? Çocukken başlamak gerekiyor. Yoksa şimdiden işte tekstilden büyüyüp de makineye geçeyim işte dikim yapayım öyle olmuyor. Terziliğin püf noktalarını soracak olursanız şimdi el emeği olduğundan dolayı geçmişten beri yetişmen gerekiyor. Direkt işte bir hafta içinde bana bunu öğret desem zaten ondan verim alamazsınız. Onu giyemezsiniz de çünkü kalıp, kesim, metot üzeri biz çalışırız. Kalıp üzeri değil, çizimdir bu. Kişinin bedenini birebir ölçüp dikiyoruz. Öncelikle terzilik kutsal bir meslektir. Peygamber mesleğidir. Her meslek olduğu gibi Hazreti İdris birimizdir. Kazanç kapısından ziyade ben severek yaptığım için verim alıyorum. Millet özellikle doğu kısmı diktirmeyi daha çok sever. Tabi ekonomik darlıktan dolayı haliyle millet sadece çok nadir kemik müşterilerimiz vardır.
Şimdi eski zamanlarda şu 5 metrekarelik dükkanı içinde 6 kişi çalışırdık. Şu an ben tek başıma çalışıyorum. Yılda bir defa İstanbul'a gidip mal alıyorum. Getirip burada şöyle kumaşları sergiliyoruz. Tabii onunla beraber malzemesini de oradan alıyoruz. Daha zengin çeşit olduğundan dolayı getiriyoruz. Müşteri burada beğeniyor. Açıyoruz, ölçüsünü alıyoruz. Eğer takım elbise ise 2 defa provaya çağırıyoruz. Kesimini yapıyorum. Bitirdikten sonra gece el işlerini yapıyorum. Ütüsünü bitirdikten sonra düğmesini dikiyorum. Tabii bunları hızlı bir süreçte anlatıyorum ama bir pantolonu 10 günde teslim ediyorum. Ortalama bir haftadır.
Hazır elbise ara sıra bazen alıyorduk. Tekrar terziye gelip tekrar ölçüyü alıp tekrar kesim yapıyordu. Baktık hazır elbise olmuyor. Onun için seçiyoruz.
Bundan 2 yıl önceydi, pandemiden önceydi. 7-8 yaşlarında biri geldi, dedi abi işçi lazım mıdır? Baktım dedim el emeği öğrenmek istiyorsan buyur gel dedim. Dedi o zaman ben anneme söyleyeyim, merak etmesin beni, geri geleceğim. Gitti, daha gelmedi. Aradan 2 gün geçti. Çarşıda dolaşırken baktım ki o çocuk yine dükkanlara soruyor işçi lazım mıdır? Çevirdim dedim ben sana demedim mi yanıma gel sana mesleği öğreteyim. Bana baktı dedi abi sen o terzi abisin dedim evet. Dedi abi ben anneme söyledim. Terzi demiş yanımda çalış. Diye annem dedi ki onlar kendilerini doyuramıyor. Nasıl yapacaksın? Öyle bir üzüldüm, öyle bir üzüldüm. Halbuki çok kutsal ve çok altın bileziğin elinde olan bir meslektir. Aç kalmazsın.
Kadim mesleklerden olan terziliği konuştuk, terziliğin püf noktalarını konuştuk ve şunu söyleyebiliriz ki maalesef her tarihi meslek olduğu gibi terzilikte de çırak bulmakta sıkıntı yaşanıyor.